ABC ve ADE eşkenar üçgen olarak verilmiş. X uzunluğunun A ve B cinsinden değeri sorulmakta. ABC ve ADE eşkenarsa bakın açıları 60, 60 olacaktır. Şurası da yine 60 olacaktır. Bu da eşkenar olduğu için burası 60, burası da 60 ve şurası da yine 60 olacaktır. Şimdi burada bakın şu araya alfa dersem ben şuranın şurası yani BAC 60 olduğu için şu ara ne olacaktır? 60 eksi alfa olacaktır. Yine aynı şekilde şu DAE açısı yani şurası da 60 olduğu için alfayı çıkarırsak bu taraf ne olacaktır? 60 eksi alfa olacaktır. Bakın dikkat ettiyseniz burada ne oldu? Şu üçgenle, şu taradığım üçgenle şu taradığım üçgenin benzer olduğunu görmüş olduk. Neye göre? Açı açı benzerlik teoremine göre. Bakın AFE üçgeninin açıları da bakın 60'a 60 eksi alfa. ABD üçgeninin açıları da bakın 60'a 60 eksi alfa. Yani iki tane açısı ortak, aynı yani. Dolayısıyla bunlar arasında benzerlik yazarak x'in AB cinsinden değerini bulabiliriz. Yalnız burada şu AD uzunluğunun da yine B olduğunu hemen yazalım. Çünkü o da bakın ADE üçgeninin bir kenarıdır. AEB olduğu için AD de B olacaktır. Şimdi benzerliğimizi yazalım. Burada bakın 60'ın karşısında X var. Burada 60'ın karşısında B var. AFE'de şu 60 eksi alfa dışında yani şu üçüncü açının karşısında B var. Diğer üçgende şu üçüncü açının karşısında ne var? A var. Bakın buradan içler dışlar çarpımı yaparsak X ne olacaktır? B kare bölü A olacaktır.